Dolayısıyla biz müminler sadece dışarıdan, uzaktan etkilerle değil, bazen yakınımızdan, hatta çocuklarımızdan gelen taleplerle bile Cenab-ı Hak ile onlar arasında kaldığımız her noktada Allah'ı ikinci plana attığımız, onun beklentisini, Cenab-ı Hakk'ın emrini umursamadığımız yerde bu yağlamaya girişmiş, vazgeçmeye, ödün vermeye girişmiş olabiliriz. Çocuğumuz istiyor diye tesettür ilkesinden vazgeçmemiz, çocuğumuz istiyor diye faizden vazgeçmemiz yahut onun faize girmesine müsaade edip ona parasal bu manada katkılar sunmamız, bunu onu bu manada tolere etmemiz yahut çocuğumuz istiyor diye içkili vesaire benzeri menhiyatın içinde bulunduğu eğlenceler tertip etmemiz dahi bu manada verilecek ödünler arasında sayılabilir. Çünkü an ba'di ma enzelallahu ileyk, Allah'ın sana indirdiği bazı konularda bazı şeylerden diye seni fitneye uğratmak, caydırmak istediler. Bu manada kişinin karşısında geçen ders konuya başlamıştık. Kendisinden boyun eğmesini ve Allah'tan vazgeçmesini bekleyen gruplar, kitleler çok farklı farklı olabilir. Çocuklar olabilir, hatta anne baba olabilir. Geçen ders onu da konu ettik ve Allah Azze ve Celle'nin anne babayı dahi bu denli önemsemesine rağmen eğer Rabbe karşı bir tutum içerisinde onu ikinci plana atacak şekilde bir şeye davet ediyorlarsa فَلَا تُطِعْهُمَا dedi, o ikisine itaat etme. Yanı sıra otorite olabilir, kişileri baskı altına almak isteyen ve onları Allah Azze ve Celle'den vazgeçirmek isteyen. Bu manada insanlar, bireyler sorumluluklarına sahip çıkmalı. Allah Azze ve Celle'nin buyruğu olduğu yerde değil otoriteye, hiçbir kimseye ödün vermemelidirler. Bu her bir bireyin ayrı ayrı sorumluluğudur. Geçen ders okuduğumuz ayette Allah ne bir mümin yahut mümineye Allah ve Resulü bir konuda emir ortaya koymuş ise artık başka bir seçenek düşmez. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. Artık başka bir tercih olmaz. Ne bir mümin erkeğe ne de bir mümine kadına. Fert fert, birey birey, erkek erkek, dişi dişi. Kadın olmuş artık kocasına tabidir, onun emri altındadır denemez. Kadın dahi kocasının baskısıyla eğer Allah Azze ve Celle'yi ikinci plana atacak bir şeye yönlendiriliyorsa itirazını yüksekçe ortaya koymalı ve Allah Azze ve Celle'den yana olan tarafgirliğinden vazgeçmemelidir. Hiçbir eşlik muhabbeti ve sevgisi yahut irtibatı kulun Allah'a olan irtibatını aşamaz, onu baskılayamaz.